Hanımlar hepinize selamlar. Yine size çok güzel bir kap modeli getirdim. Giyin ve çıkın. Günlük rahatlığınızda, günlük koşturmanızda gerçekten eliniz ayağınız olacak parçalardan bir tanesi. Hemen tabii ki dolabıma eklediklerimden bir tanesi. Boy uzunluğum nedir Gülnur?
88 santim.
88 santim. Şöyle arkadan da göstereyim. Dilerseniz bu şekilde önü açık, dilerseniz önü kapalı olarak da kullanabilirsiniz. Bol basic giymeyi, kullanmayı sevenler tam da sizlik. İki renk seçeneğim var. Yeşil ve üzerindeki siyah rengimiz çok güzel, çok modern cep detaylarımız var. Omuzlarında yine aynı kumaştan fırfır detayımız var. Birinci sınıf orta kalınlıkta böyle pamuklu çok güzel bir kumaşı var. 1-2 beden şeklinde 38'den 48'e kadar tercih edebilirsiniz. Bir nevi standart beden gibi şöyle kalıbımız rahat kalıp. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyoruz.